BBH HDI Fiba Emeklilik Hisse Senedi Grup Emeklilik Yatırım Fonu %80 üzeri Türk Lirası hisse senedi taşımayı hedeflemektedir. Burada bu oran 80-100 arası olmak zorundadır. Bu bir yasal zorunluluk. Burada Türk Lirası hisse senetlerinden seçtiğimiz İMKB 100 içerisindeki hisse senetlerinden seçimler yapıyoruz. Ve burada da güncel konjonktüre bağlı olacak şekilde yatırım temalarını tespit ediyoruz ve temalara göre yatırım yapmak tarafında bir inisiyatif kullanıyoruz. Eğer enflasyon yüksek olacağını ve bunun şirketlerin gelirleri üzerinde bir etkisi olacağına dair bir görüşümüz varsa burada mesela dönüp bazı finansal şirketleri daha yüksek ya da daha düşük taşıma, gıda perakende tarafını daha yüksek taşıma gibi inisiyatif alıyoruz. Bizim ana olarak yatırım stratejimiz bu yönde. Genel olarak yatırım temalarını takip etmek üzerine giden bir yatırım stratejimiz var. Şu anda banka pozisyonumuz örneğin karşılaştırma ölçümüze göre daha düşük. Perakende ve gıda tarafında daha çok bir pozisyon taşıyoruz, daha yüksek bir pozisyon taşıyoruz. Burada tabii ki bir miktar işte enflasyondaki gelişmeleri göz önüne alarak önümüzdeki dönemde bunun etkilerinin belki bir miktar gecikmeli de olsa hisse senedi getirilerine yansıyacağını düşündüğümüz için burada böyle bir pozisyonlanma yapmış durumdayız. Bu fonu Türk hisse senedi piyasalarının getirisine iştirak etmek isteyen yatırımcılar için öneririz. Burada tabii ki şunu hatırlatmak isterim. Bu fon getiri oynaklı, çok yüksek bir fon. Yatırım yaptığı enstrümanın hisse senedi olmasından dolayı çok büyük getiriler elde edebileceği gibi çok hızlı bir şekilde büyük kayıplar da kısa sürede yaşanabiliyor. Fakat hisse senedi piyasasında orta uzun vadede genellikle bu getirilerin kötü bir dönemde bile içinden geçilse dahi sonrasında toparlandığı görülüyor. Hani geçmiş bu yönde bize bir örnek gösteriyor. Önümüzdeki dönemde yabancı yatırımcıların gelmesi hafiften başlamış olan ki son birkaç aydır bu yabancı piyasalardaki FED belirsizliğiyle birlikte bir miktar azaldı gibi görüyoruz. Çok limitli olduğunu ve belirli sektörlere girdiğini düşünüyoruz. Bunun diğer taraflara, diğer sektörlere doğru akmasıyla birlikte bu tarafta bir hareketlenme olabileceğini düşünüyorum. Bu açıdan yatırımcıların Türk lirası hisse senedi tarafında da hala pozisyonlanma yapmaları gerektiğini düşünüyorum.